Hoş geldin.
Hoş bulduk Yasin'im.
YouTube'da insanlara konuşmak nasıl bir duygu?
Zor, itiraf etmek lazım. Birçok ulusal ve yerel televizyona da çıktım ama hiçbirine benzemiyor açıkçası. Böyle kendi başına bir şey anlatmak kolay değil ama zevkliydi. En azından bir şeyi başarmış olmak, sonrasında izlediğinde yaptığın işten memnun olmak insanın hoşuna gidiyor, insanı motive ediyor. Bu anlamda ilk videomuz olmasına rağmen gelen özellikle olumlu tepkilerden dolayı hem içerik açısından hem de bu alanda bizi gördüklerinden dolayı memnuniyetini ileten dostlar, arkadaşlar açısından bizim için motive edici oldu.
Bugünkü konumuz ne? Bana ne anlatacaksın? Bugün değerli bir hikayen olduğunu söylemiştin. Neler var elinde?
Şöyle, hikayemiz çok, hakikaten çok. Ee, yaklaşık on yıldır e, arazideyim. Ara ara gençler sorduğu zaman da işte e, ne okuyayım hocam, hangi kitapları okuyayım diye sorduklarında hayatı okuyun, hayatın içine girin, insanlara temas edin. E, bir insanın gözünün içindeki sevinci, gözünün içindeki acıyı, gözünün içindeki hayali e, okuyun. Kitaplardan daha fazla şey öğreneceksiniz diye tavsiyelerde bulunduğum da olur. sekiz yıldır bir fiil gerek Avrupa'da gerekse Türkiye'mizin farklı illerinde, ilçelerinde binlerce insanla temas etmek nasip oldu. Bazen öyle anlar oldu ki gerçekten kitaplarda görmediğim şeyleri insanların hayatlarında, insanların nasihatlerinde bulabildim. Dolayısıyla e, paylaşacak çok şey var. iki bin on üç yılı Mayıs ayıydı zannediyorum ya da Nisan sonu. Yurt dışından bir telefon aldım. E, dediler ki hocam e, sizinle bir eğitim yapmak istiyoruz. İster istemez elim ayağım birbirine e, tutuştu derler ya, yani böyle bir heyecan yaptım. E, burada yapıyorduk, kendi çapımızda e, eğitimler yapıyorduk. Bir dört beş yıllık geçmişimiz olmuştu ama Avrupa deyince e, ve e, Paris deyince bizim zihnimizde hep Paris, Londra e, farklı kalmış. Ben çocukluğumdan hatırlarım. Biraz böyle bazı şeyleri yapmak istemediğimizde köydeki amcalar Londra'da mı büyüdün, Paris'te mi yetiştin derlerdi. Acaba nasıl bir yer diye hep merak ederdim. Neden böyle bir şey söylüyorlar diye. Öyle bir yerden davet gelince de hayli heyecanlandım, itiraf etmek gerekirse. Üç günlük bir programdı, altı güne çıkardılar. Altı günde tamamlamış olduk süreci, programları. Ona göre bilet almışlar. İlk konularımızdan biri şuydu: ailede pedagojik ahlak eğitimi. Yani çocuklarımıza nasıl yaklaşacağız? Milli manevi değerleri nasıl aktaracağız? Kültürel öğelerimizi onlara nasıl benimseteceğiz? Bunu yaparken de işte kurallar şunlardır, şunları yapacaksınız, bizim değerlerimiz bunlardır, bunlara uyacaksınız gibi değil de biraz daha pedagojik olarak, biraz daha oyun diliyle, biraz daha onların seviyesine çıkarak deriz biz psikologlar. Genelde çocukların seviyesine inmekten bahsedilir ama biraz daha çıkılmasını daha değerli görürüz. Onların seviyesine çıkarak anlatma noktasında bir eğitimdi. Onun son cümleleri ise şöyle bitiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben Atam İbrahim'in, Hazreti İbrahim'e atfen onun duası neticesinde dünyaya geldim diye bir hadis-i şerifi var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ee, bu sebeple e, çocuklarınıza dua edin. Annenin duası ve babanın bedduası karşısında erimeyecek dağ yoktur. Bu sebeple bunları bunları yapın ama duayı da ihmal etmeyin. Ee, çocuklarınızın geleceği açısından e, onlara seher vakitlerinde, teheccüd vakitlerinde dua edin dedim ve kapattım. Seminerden sonra bir hanımefendi görüşmek istedi benimle. otuzlu yaşlarda bir hanımefendi. Çok da az bir zamanımız var. Bir başka yere yetişeceğiz ama ısrarla görüşmek istiyor. Dedik tamam görüşelim buyursun, önemli bir derdi var. Bizi yakalamış orada. Türkiye'den gelmişiz. Avrupa'daki yaşayan insanlarımız gerçekten Türkiye'dekilere apayrı bir değer veriyorlar. Bu anlamda o verdikleri değerin karşılığını vermek adına o hanımefendiyle görüşmeye başladık. Dedi ki hocam gerçekten çok güzel bir konuyu anlattınız. Çok faydalandık ama bir eleştirim bir de önerim olacak dedi. Buyurun dedim. En son anlattığınız özellikle çocuk eğitiminde anne baba duasının yeriyle alakalı hususa bence daha fazla değinmeliydiniz. Bir iki tane sözle, cümleyle ve bir hadisi şerifle orayı tamamladınız. Oysa oranın yerinin ne kadar önemli olduğunu çocuk eğitiminde, anne duasının özellikle birçok kitaplarda yazmayan öğretilerden daha değerli olduğunu ben bizzat yaşadım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum dedi. Buyurun dedim ve başladı anlatmaya. Hakikaten sıra dışı bir hikayedir Yasin'im. Hocam diyor biz Paris'te dört kız kardeş olarak büyüdük. Babamız ateistti. Allah'a inanmayan bir adam. Babam annemin ve bizim de Allah'la aramızın olmasından rahatsızdı. İmanımızın olmasından rahatsızdı. Bunun için anneme sürekli eziyet ederdi. Onun namaz kılmasına asla tahammül edemezdi. Ve bize her defasında gelir, bu yobaza, bu gericiye aldanmayın. İkinci hayat diye bir şey yoktur. Ne varsa ne yoksa bu hayat, bu hayatı yaşayabildiğiniz kadar özgürce yaşayın. Canınız neyi çekiyorsa onu yapın. Bu kendi kafasında bir dünya inşa etmiş, orada yaşıyor diye annemizin yaklaşımını, annemizin nasihatlerini hiçe sayardı diyor. Yine bir gün annem namaz kılarken babam eve içkili geldi. Annemi namaz kılarken görünce namaz esnasında bin bir türlü hakaretlerle, küfürlerle dışarı atmak istedi diyor. Ve kış günüydü, soğuk bir kış günüydü. Biz etme baba, yapma baba, tamam bir daha kılmaz, bir daha yapmaz desek de siz de mi onun yanındasınız diye onunla beraber bizi de dışarı attı diyor kış günü. Ve dışarıda diyor soğuğun şiddeti artmaya başlayınca titremeye başladım. Küçüğüm o zaman diyor. En küçükleri benim. Küçüğüm o zaman soğuğun şiddeti artmaya başlayınca Anneme dedim ki diyor galiba babam haklı. Eğer senin dediğin gibi bir Allah olsaydı ben şu an üşüyorum burada, beni yalnız bırakmazdı dedim diyor. Annem yine gözyaşları içerisinde deme öyle kızım, Allah'ın yardımı yakındır. İnşallah bir gün bize Allah'ın yardımı dokunacaktır dedi. Sabaha kadar bizi koltuğunun altına aldı, gözyaşları içerisinde o soğukta dua etti. Biz soğuktan ağladık, o Cenab-ı Hak'ta yardım dileğiyle ağladı diye anlattı. Bugünler böyle geldi geçti. Her defasında annem bizim üstümüzü örtmeye gelince zamanla babamızın dedikleri de aklımıza işlemeye başladı diyor. Özellikle ergenliğe girdikten sonra biraz o ruhsal değişim ve fizyolojik değişimle beraber aykırı olmaya başlamışlar ve babalarının dediklerini daha çok önemsemeye başlamışlar. Zamanla diyor babamızın söyledikleri de hoşumuza gitmeye başladığı için annemizi biz tiye almadık, almaya başladık diyor. Yani böyle işte konuşuyor bizimki, yani bir şeyler anlatıyor, kendi dünyasında yaşıyor diye. O her gece diyor üstümüzü örtmeye geldiğinde ellerini açardı, üstümüzü örter. İstisnasız her gece. Ya Rabbi ben cahil bir kadınım. Allah'a iman açısından birçoğumuzdan alim ama bilgi açısından hakikaten bilgisi az. Bu manada cahil. Ben cahil bir kadınım. Benim ilmim, irfanım yok. Olsa da bu çocuklara vermeye imkanım yok. Öğretmek istesem başımdaki adam buna müsaade etmez. Ya Rabbi sen bu çocukları bana tertemiz olarak verdin. Günahsız olarak kucağıma nasip ettin. Senden tek bir dileğim var. Bu çocukları tertemiz olarak sana teslim etmeyi bana nasip et der. Ağlayarak üstümüzü örterdi diyor. Biz de onun bu dualarına içimizden gülerek yine başladı bizimki diye güler geçerdik diyor. Hocam gel zaman git zaman nasıl oldu bilmiyoruz diyor. Annemiz bize İslami kavram olarak hiçbir şey öğretemedi. Bir Sübhaneke'yi bile doğru dürüst öğretemedi ama sürekli dua etti, sürekli dua etti ve biz bugün nasıl oldu anlayamadık hocam. Biz dört kız kardeş de kendi isteğimizle tesettüre büründük ve şu anda burada Paris'teki gençlerin edep ahlak açısından özellikle kız çocukların daha iyi olması için mücadele ediyoruz. Annemizin duası dışında da hiçbir sermayemiz yok hocam dedi. Bu o an için benim gerçekten tüylerimi diken diken eden, beni oldukça etkileyen ve nerede anlatsam insanların gözyaşı dökmesine sebep olan, nasıl bir anneymiş diye ondan dua isteyen, her gittiğimde de bak şu kadar insan senden dua istiyor diye o teyzemizi ziyaret edip elini öpüp dua istediğim böyle bir anı haline geldi. Hani geçen sene rahmetli olmuş bir insan benim şeyhim bir kadındır diye bir cümle kullanmıştı. İslami duruşundan dolayı hiç yüzünü görmemiş, sadece İslami hassasiyetinden haberdar olduğundan dolayı beni terbiye eden o kadının duruşudur demişti. Böyle şeyh efendi ilişkisi babında söylemiyorum ama benim önemli bir hocam da, eğitimcim de o kendini cahil zanneden ama gerçekten birçok şeyi görmüş olan o ağzı dualı Parisli annedir. Bu anlamda bunu anlattığım her yerde hocam Ümit aşıladınız bize. Ne güzel bir anneymiş diye böyle gözyaşları içerisinde. Gerçekten çok insan, çok insan ümidini kaybettiği yerde Bismillah deyip başladı ve umutsuz olduğu birçok sorununu, evlatlarıyla aralarındaki sorununu bu anneden almış olduğu güçle çözdü. Elhamdülillah. Buna elbette ki o anne vesile oldu ama biz de hamdolsun aracısı olmuş olduk. Ee, çok güzel geri dönüşler oldu Yasin'im bu anlamda. Allah inşallah ümidi kaybolmuş herkese bu video aracılığıyla o annenin e, o yüreğindeki imandan nasip etsin. O annenin Allah'a olan inancından nasip etsin. Ümidini kaybetmesin. Annenin duası ile Allah muhafaza babanın bedduası karşısında erimeyecek hiçbir dağ yoktur. Aşılmayacak hiçbir engel yoktur. Annenin duasını almak için gayret sarf edelim. Babanın da bedduasından e, sakınalım, korunalım. Allah muhafaza e, onu alınca da insanın dünyada ve ahirette e, geleceği çok hayırlı olmaz e, diye eklemek isterim. Bir diğer konumuzla Allah ömür verirse Viyana'daki üç delikanlısını yetiştiren e, bir annenin sırrı olacak. Yine kitaplarda yazmayan ama e, hayatta birebir uygulanmış ve karşılığı alınmış bir sır olacak. İnşallah önümüzdeki haftada onu konuşuruz.